Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah bugün Kur'an-ı Kerim'i fiil analizi yaptığımız çalışmamızda Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasında Bakara suresinin ilk sayfasındayız. Bu sure-i celilemizde ayeti kerimeleri incelediğimizde ilk olarak اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ'nin yu'minune fiili muzarisini, hemen akabinde yukimune fiili muzarisini, aşağıda razaknahum fiili mazisini, hemen yanında yine yunfikune fiili muzarimiz var. Aşağıda yu'minune fiili muzarimiz var. Yanında unzile fiili mazimiz, hemen akabinde bir tane daha unzile fiili mazimiz, aşağıda yuginune fiili muzarimiz var. Bu şekilde birinci sayfadaki fiillerimiz bu kadar. Şimdi gelin bunları mazi ve muzari fiillerimizi güzelce tane tane irab edelim. Ne yazık ki birinci sayfamızda emir fiil bulunmamakta olsun. Emir fiil olan sayfalarda yine mutlaka gelecektir sayın hocalarım. Evet, şimdi ilk fiilimiz yu'minune fiili muzarisi demiştik. Amene kökünden gelme. Amene inandı, yani iman etti. İmanen inanmak. Yu'minune inanırlar, yani inanıyorlar manasında sayın hocalarım. Yu'minune'yi irab ettiğimizde fiili muzari ve nunun sübutuyla merfu, çünkü kendisi efalu hamse. Hatırlarsanız efalu hamseler nunun sübutuyla merfu, nunun hasfi ile mansup ve meczum oluyorlardı. Dolayısıyla bu ayeti kerimede yu'minune'nin sonundaki nunun bulunması bu fiili muzarinin merfu olduğunun da bir göstergesi. Zaten ayeti kerimeyi daha dikkatli incelediğimizde yu'minune'nin başında herhangi bir nasbeden edat ya da herhangi bir cezmeden edatı da göremiyoruz. Yu'minune'nin şu içindeki vav, cemaat vavı dediğimiz vav, vel vavu damiru muttasıl, bitişik zamirdir. Mebnün ale sükun, sükun üzere mebni ve fi mahalli reftir, çünkü faildir sayın hocalar. Yani yu'minune fiili muzarisi hem merfu hem de faili kendisine bitişmiş olan cemaat vavıdır. İkinci fiilimiz yukimune. Yukimune fiili muzarisi ekame kıldı, yani yaptı, yerine getirdi manasında. İkameten kılmak, ayeti kerimede yukimune salate, yani namaz kılarlar ibaresi geçtiği için bunu kılarlar olarak tercüme ediyoruz ama bu fiilin başka başka manaları da mutlaka var. Hatta bundan çok çok farklı manaları da var ama biz ayette bu şekilde kullanıldığı için ben buraya kılarlar şeklinde bunun tercümesini yazmış bulundum.
Yukimune fiili muzarimizin irabı az önceki yu'minune'nin irabıyla birebir aynı. Fiili muzari nunun sübutuyla merfu. Çünkü kendisi efalu hamseden. Failimiz buradaki cemaat vavı vel failu vel vavu damir muttasıl bitişik zamirdir. Mebnün ale sükun, sükun üzere mebni ve fi mahalli ref çünkü faildir. Bir diğer fiilimiz razaknahum, onları rızıklandırdık fiili mazisi. Burada normalde fiil hem fiil hem fail hem de mef'ulü bi birlikte kullanılmış. Yani burada fail de muttasıl zamir, mef'ulü bih de muttasıl zamir olarak zikredilmiş. O yüzden ben kelimeyi bütünüyle burada zikrettim. Razaka kökünden, rızıklandırdı kökünden gelen bir fiil ve rızkan rızıklandırmak. Rızıkan rızıklandırmak. Razaknahumu irab ettiğimizde şuradaki razak bölümü fiili mazi ve sükun üzere mebni. Çünkü kendisine harekeli raf zamiri bitişti. Liittisalihi bi damir ref'il müteharrik, kendisine harekeli ref zamiri bitiştiği için buradaki fiil mazimiz sükun üzere mebni. Buradaki na muttasıl zamir sükun üzere mebni. Fi mahalli ref çünkü fail. Razakna biz rızıklandırdık. Dolayısıyla na burada fail. He, şuradaki he yani hum zamiri, normalde bunu tek bir zamir olarak düşünebilirsiniz ama bu aslında iki parça. Burada bir hu zamiri var. Bir de yanında cemi erkeklere delalet eden mim var sayın hocalar. Dolayısıyla bunun irabını humu tek şekilde de belki irab edilebilir. Yani sadece hum komple kendisi mef'ulü bi fi mahalli nasb denilebilir. Ya da burada yaptığım şekliyle buradaki hu'nun kendisi mebni bir muttasıl zamir fi mahalli nasb mef'ulü bi. Buradaki mim de ne olacak? Alametu cem'i zükûr, cemi erkeklere delalet eden alamet olacak sayın hocalarım. Yani iraba yeni başladıysak humu tek parça olarak ele alalım. Mef'ulü bi buradaki hum diyelim. Ama irabımız ilerleyen evrelerinde ise burada sadece hu'yu mef'ulü bi olarak alalım. Mimi cemi erkeklerin alameti olarak alalım. Bunu ilerleyen derslerde başka zamirler için de uygulayacağız. Zamirleri böyle parçalayabiliriz. Ama bazılarını sayın hocalarım. Bir diğer fiilimiz yunfikune, yani infak ederler, infak ediyorlar. Enfaka infak etti, infakan infak etmek. Bu bugünkü dersimizde gördüğümüz fiillerin çoğu yine bir önceki ders gibi if'al babından fiiller. Bu da şimdiden gösteriyor ki if'al babı bizim en iyi bilmemiz gereken mezit babların başında geliyor. Yani ekreme babı bizim <clears throat> En iyi bilmemiz gereken, en sağlam bilmemiz gereken mezit babların başında geliyor sayın hocalarım. Yunfikune fiili muzari ve nunun sübutuyla merfu. Çünkü bu da yine diğerleri gibi ef'alu hamse. Buradaki vavımız failimiz, muttasıl zamir, sükun üzere mebni, fi mahalli ref ve fail. Bunun da irabı diğer az önce gördüğümüz fiili muzarilerle birebir tamamıyla aynı sayın hocalarım. Hepsi merfu, hepsi nunun sübutuyla merfu, hepsinin faili de kendilerine bitişen cemaat vavıydı. Bir diğer fiilimiz yu'minune, yani inanırlar. Yu'minune inanırlar, yine amene inandı fiilinden ve imanen inanmak mastarından türeyen bir fiil yu'minune. Bunun da irabı aynı. Fiili muzari ve nunun sübutuyla merfu çünkü ef'alu hamse. Buradaki vavımız bizim failimiz. Kendisi muttasıl zamir, sükun üzere mebni ve fi mahalli ref olacak fail olduğu için. Bir sonraki fiilimiz unzile fiili mazisi. Bu meçhul bir fiili mazi. Enzelenin meçhulü unzile, yani indirildi. Enzele indirdi. Bunun malum hali enzele unzile. İnzalen indirmek yine if'al babından bir fiille karşı karşıyayız. İnzalen indirmek. Unzile fiil mazi lil meçhul. Meçhul bir fiil mazi ve feta üzere mebni. Burada hatırlatmamız gereken bir nokta, bu benim önemsediğim konulardan birisi. Bir fiilin malumu ne üzere mebni ise o fiilin birebir aynı meçhulü de aynı şey üzere mebni oluyor sayın hocalar. Yani enzele feta üzere, unzile yine feta üzere. Dolayısıyla malum ve meçhul arasında irap olarak, mebnilik olarak böyle bir uyum da söz konusu. Bunu da hatırlatmak istedim. Unzile fiili mazi feta üzere mebni. Kendisi meçhul bir fiili mazi. Dolayısıyla burada fail aramayacağız. Burada naibul fail arayacağız. Dolayısıyla naibul failimiz gizlenmesi caiz olan bir hüve zamiri olacak sayın hocalarım. Şimdi meçhullük üzere yani aslında o değişik bir ibare. Mesela mebniyun lil meçhul bir yerlerde mebniyun lil meçhul ibaresini gördünüz galiba. Buna nazaran bu fiil meçhullük üzere mebni diye o yüzden böyle sorduğunuzu düşünüyorum ama onu biraz yanlış anlıyoruz. Yani mebniyun lil meçhul derken meçhullük üzere mebni değil. Bana göre meçhule bina edilmiş. Yani fiil tasarlanırken, üretilirken diyelim malum olarak değil de bunun tersi meçhul olarak bina edilmiş. Yoksa fiil mazinin mebnilik versiyonlarını hatırlarsak sükun üzere mebni olabiliyor, damme üzere mebni olabiliyor, feta üzere mebni olabiliyor. Hiç o dersi işlerken meçhul üzere mebni olmak diye bir ibare ağzımızdan çıkmadı. Dolayısıyla ben bu konuyu böyle biliyorum. Bu şekilde de anlatmaya gayret ediyorum. Dolayısıyla buradaki mesele şu. Bu fiil meçhul üzere bina edilmiş. Yani meçhul olarak tasarlanmış sayın hocalar. Ama mebniliğine üzere gene malumunda olduğu gibi enzele nasıl feta üzere mebni ise unzile de aynı şekilde feta üzere mebni olacak. Burada naibul failimiz gizli bir hüve zamiri iken enzelenin faili gizli bir hüve zamiri. Bak enzele olsaydı fail gizli bir hüve zamiriydi. Ama unzile olunca naibul fail gizli bir hüve zamiri olacak sayın hocalar. Yine aynı şekilde unzilemiz var. Bunu geçelim. Az önce yaptığımız irabın aynısı. Kendisi meçhul bir fiili mazi feta üzere mebni. Huve gizli bir naibul fail olacak burada. Yukinune, yukinune inanmanın bir tık üstü. Yani kesinlikle inanmak. Yukinune kesinlikle inanırlar. Yani kesinlikle inanıyorlar. Eykane bunun fiili mazi hali kesinlikle inandı yani. İganen de bu da yine ifal babından kesinlikle inanmak. İganen kesinlikle inanmak. Yukinune fiili muzari ve nunun sübutuyla merfu çünkü ef'alu hamseden tıpkı diğerleri gibi. Ne hikmetse bu sayfadaki fiiller hep ef'alu hamse, fiili muzariler hep ef'alu hamse. Sayın hocalarım hepsi de merfu, hepsi de nunun sübutuyla merfu. Başka seçenek yok. Yani ef'alu hamse ise mutlaka nunun sübutuyla merfu olacak. Başka seçenek yok zaten. Buradaki vav bizim muttasıl zamirimiz, aynı zamanda failimiz sükun üzere mebni fi mahalli ref olacak fail olduğundan dolayı. Dolayısıyla Bakara suresinin birinci sayfasında az önce okuduğumuz sayfada 5 tane muzari fiilimiz var. 0 tane emir fiilimiz var. 3 tane de mazi fiilimiz var. Razakna ve 2 tane unzile. Dolayısıyla toplam 8 tane fiil bulunuyor. Bakara suresinin birinci sayfasında, yani Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasında toplam 8 tane fiil bulunuyor sayın hocalarım. Bugünkü ders bize hem razaknahum derken fiil mazinin sükun üzere mebni oluşunu, hem unzile derken fiil mazinin feta üzere mebni oluşunu, hem de yuqinune derken ve benzerlerini kullanırken efalu hamsenin, yani fiil muzarinin efalu hamse versiyonunun nasıl nünün subutuyla merfu olduğunu bize bir kere daha hatırlattı Allah'ın izniyle. İnşallah ikinci sayfada görüşmek üzere. İkinci sayfada 30'dan fazla fiil olacak.
Biraz uzun sürecek ama bol bereketli bir ders bizleri bekliyor sayın hocalar. Allah'a emanet olun.